Kötü bir şey demektir. Önyargı demektir ki birini görmeden, bir şey yapmadan suçlamaktır. Beyninden düşünmektir. Ama bazen yanlış da yapabilirler.
Azra ve Buğra arkadaşınız genç adamın paylaşımcı ve masum olduğunu söylediler. Sizce yaşlı kadın nasıl birisi?
Yaşlı kadın o da aslında masum ve iyi birisi. Bence yaşlı kadın masum da ama işte kendi çantasına aldığını düşünüyor ve o adam onun kurabiyesini yediğini düşünüyor. Çünkü o adam kendi bisküvisini çıkartmıştı ama kadın onun bisküvisini yemişti.
İzin almadan aldıysa hem kadının özür dilemesi lazım. Adam da ondan izin almadan aldıysa onun da özür dilemesi gerekiyor. Çünkü ikisi de bir hata yaptı.
Yaşlı kadının sinirlenmesine rağmen yanındaki adamın davranışını nasıl buluyorsun?
Aslında kadının suçu var çünkü aslında o kurabiye o öbür adamın kurabiyesiydi.
Yağız, yaşlı kadın niçin sinirleniyor?
Yaşlı kadın kurabiyesinden yediği için sinirleniyor ama aslında o adamın kurabiyesi.